Dondurma yapmak için soğuk kremayı dolaptan aldım. Soğuk olması önemli, tereyağı gibi olmaması için soğuk kremayı e, çırpacağım. Biraz e, donmuş kırmızı meyvelerden biraz böğürtlen atıyorum. Biraz frambuaz atıyorum. Evet, böğürtlen derken <laughs> frambuazı, frambuaz derken böğürtleni <laughs> söyledim. Biraz frambuaz, biraz böğürtlen, biraz da çilek atacağım. Blender'a aldım çünkü öbüründe e, meyveler soğuk olduğu için, buz olduğu için daha doğrusu kesmedim. Şimdi içerisine e, bir çay bardağı diyelim şeker. E, ama e, onun yerine kaymak da olur. yüz yirmi beş gram kaymak koyuyorum. Tekrar karıştırıyorum. Şöyle bir borcamın içerisine döküyorum. Şimdi bunu e, döktükten sonra yaklaşık bir buçuk iki saat dolapta dinlendirip karıştıracağız. Üstünü kapatıyorum ve buzluğa alıyorum. Şimdi iki saattir dolapta dinleniyor. Bakalım. Gayet güzel donmuş gibi görünüyor. Şimdi bunu bir ters yüz etmemiz lazım. Karıştırmamız lazım. Şu şekilde. Şimdi ikinci kere alıyorum. Bir iki saat daha beklettik. Hop. Bir dakika.
İki saat bekledik. Yine açtım. Donmaya başlamış kenarları. Gördüğünüz gibi tekrar karıştırıyorum. Tamam, şimdi tekrar kapatıp artık sabaha kadar bekletebiliriz. Evet, şimdi gece boyu bu dolapta bekledi. Şimdi sabah açıyoruz. Evet, dondurmamız olmuş. Oo, süper olmuş dondurma.